Aşağıdaki görselde bir bebeğin yetişkin bireye dönüşmesi verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Bebeklikten yaşlılığa kadar mitoz bölünme bazı hücrelerde devam eder. Ee, şimdi bebeklikte e, büyüme ve doku e, onarımı e, çok hızlı bir şekilde olur. E, ve canlı hızlı bir şekilde büyür. Yetişkinlikte yavaşlar ama e, tamamen durmaz. Bu deri hücreleri, bağırsak, epitel hücreler, kemik ilikleri, kan hücreleri e, bunlar yaşam boyu e, mitoz bölünme ile yenilenir. Fakat sinir, kalp kası hücreleri gibi bazı hücreler e, büyüdükten sonra, yani olgunlaştıktan sonra e, mitoz bölünme geçirmez. Yani bölünmeye uğramaz. Evet, o nedenle bunu doğru kabul edebiliriz bazı hücrelerde dediği için. iki. Mitoz bölünme hızı bebeklikten canlı ölünceye kadar aynıdır. Evet, bunu söylemiştik. E, bebeklikte e, hızlıdır, yetişkinlikte daha yavaşlayacaktır demiştik. Yanlış. Canlının dış görünüşü değişse de hücrelerdeki kromozom sayısı, D N A ve gen yapıları değişmeyecektir. Evet, kromozom sayısı, D N A ve gen dizilimi bunlar aynı e, kalacaktır. Bu nedenle üçüncü ifademiz de doğru ve cevabımız C şıkkıdır.